Anne.
Nasıl geçti?
İyi gibi.
Bu izinler ne zaman çıkarmış? Yani haftaya çıkar mı?
Herhalde çıkar.
Peki nasıl bir izin bu? Yani sadece evde mi kalabiliyorsun yoksa dışarı çıkabiliyor musun?
Ç- çıkabiliyoruz.
Süper. Belki sinemaya gideriz. Yani sen de istersen tabii.
Olur, gideriz, çok isterim.
Fırat. Hani dün beni aradın ya. İstediğin zaman arayabilirsin. Babacığım.
Baban seni arıyordu. Ben de getireyim dedim.
Ceren sen dışarıda bekle.
Baba lütfen.
Ceren!
Ben de Ceren'e eşlik edeyim.
Bak delikanlı.
Buyurun.
Seninle bir alıp veremediğim yok. Tanımıyorum seni. Eminim ki özünde iyi bir çocuksundur. Ama kızımla olan arkadaşlığını onaylamıyorum.
Mahkum olduğum için mi?
Hem o, hem de başka sebeplerden. Senden kibarca rica ediyorum. Kızımdan uzak dur. Ha, dediklerimi dinlemeyeceksen sert yüzümle de tanışırsın.
Baban sana Fırat'la görüşme demedi mi? Ne bu ısrar? Yani amacın ne senin? Hani eğer bana inat yapıyorsan buna bir son ver. Çünkü sen üzülüyorsun. Benim için hava hoş.
Onur, sendeki bu ego mu? Yoksa artık akli dengesizlik mi ben bilmiyorum. Ama sen bayağı komik oluyorsun. Heh, babacığım, ne oldu içeride?
Senin iyiliğin için gerekli konuşmayı yaptım.
Ben buradayken Ceren emin ellerde. Siz hiç merak etmeyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.